Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün 175. Yıl Dönümü programını arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, Sayın Bölge Müdürümüz Ömer'in günün anlamına ithafen konuşması ve kapanış. Sayın Bölge Müdürüm, Atatürk anıtına çelengi arz ediyorum. Buyurun. Saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Güzide temsilcileri, kıymetli Konyalılar, kurumumuzun 175. Yıl dönümünü kutluyoruz. Bugünlerde sürekli yükselen bir değer olan taşınmaz mülkiyetine dayalı hak tesisini layıkıyla yerine getirmiş olmanın gururunu yaşıyoruz. 21 Mayıs 1847 tarihinde Defteri Hakani Kalemi adıyla kurulan kurumumuz, geçmişte geniş bir coğrafyaya hükmeden Osmanlı topraklarında tutulan tapu kayıtlarını halen muhafaza etmekte, Ve günümüzde bu topraklar üzerinde kurulan birçok bağımsız devletin en değerli hazinesi olan toprak mülkiyetine yönelik toprak mülkiyetine kaynaklık etmektedir. Bu doğrultuda köklü bir tarihsel geçmişi bulunan Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, geçmiş ile günümüz arasında bağ kuran, güvenilir ve vazgeçilmez bir mirasın geleceğe taşınmasında önemli bir misyon yüklenmektedir. Değerli çalışma arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, yaklaşık 2 asırdır mülkiyetin teminatı olan kurumumuz, dünya genelinde eşi benzeri görülmemiş bir hızla hizmetini yürütmektedir. Teknolojiden en fazla faydalanan kamu kurumu olarak her geçen gün değerine değer katmaktadır. Geçtiğimiz yılın kamu kurumu ödülüne layık görülen Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü bu yıl ise web tapu sistemiyle ilham veren kamu yönetimi ödülüne layık görülmüştür. Her yıl yeni projelerle hizmet kalitesini artıran kurumumuz, önümüzdeki yıllarda artan işlem hacminin daha hızlı ve daha sağlıklı karşılanması için Türkiye'nin her yerinden tapu işlemlerinin yapılmasına yönelik olarak Türkiye Tapu Projesi'ni hayata geçirecektir. Türkiye Tapu Sistemi Projesi'ne altyapı oluşturan ülkemizin <clears throat> taşınmaz değerleme haritalarının oluşturulmasına ve tek koordinat sistemiyle mekansal gayrimenkul sistemi.